Yardım edin, yardım edin. Kimse yok mu?
Hey, küçük kız.
Efendim, beni bırakmayacak mısın buradan?
Hayır tabii ki. Askerler.
Evet efendim. Evet efendim.
Dikkat edin de şu kız kaçmasın. Ben gidiyorum.
Tabii ki efendim.
Ben gidiyorum. Sakın bir aksilik çıkartayım deme. Duydun mu beni?
Duydum efendim. Tamam, aferin. Ay, merhaba, merhaba. O, merhaba. Bana yardım edebilir misiniz lütfen? Beni buraya alıkoydular. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki ederiz, tabii ki. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyım. Yardım edin diye bağırsam mı? Kızarlar mı acaba? Yardım edin, yardım edin. Hey! Bağırma. Neden? Ben buradan gitmek istiyorum. Hey! Bağırma dedik sana. Bizi duymadın mı yoksa? Duydum. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyım. Yardıma biri yetişsin lütfen. Neden ağlıyorsun? Ağlamak da mı suç? Suç değil de bunu mu istersin? Ay yapma yapma. Hey. Doğru diyor. Al bakalım. Yapma lütfen yapma. Yapma. Canım acıyor. Durun bakalım. Ben geldim. Hey.
Yardım et.
Ben geldim. Bir şey yapabileceğimi mi sanıyorsun? Deniz kızı. Sana yardım edeceğim, merak etme. Çok teşekkür ederim.
Hey, dur bakalım. Sen kimi kaçırıyorsun burada? Deniz kızını benden alabileceğini mi sandın? Çok yanılıyorsun. Deniz kızı artık bizim çırağımız.
Sizin çırağınız değilim. Lütfen kurtar beni köpek balığı.
Hey, hiçbir yere gidemezsin.
Sen galiba benim gücümü görmedin. Ay, yardım edin. Yardım. <laughs> Deniz kızı. Köpek balığı, sana teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ederiz.
Beni unuttunuz galiba. <laughs> Seni unutur muyuz? Unutmazsınız biliyorum da belki unutmuşsunuzdur. <laughs> Seni hiçbir zaman unutmayız biz Pembe.